Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün babamla slime videosu çekeceğiz.
Evet, bugün başarısız ve daha sonraki başarılı denememizden sonra yeni bir video çekiyoruz. Ada ile birlikte bugün size slime yapmayı öğretmeye çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz?
Bence yapabileceğiz.
Evet, o zaman sen bizi yönlendirirsin bugün. Malzemelerini de arkadaşlarına tanıtabilirsin.
Arkadaşlar bu tıraş köpüğü.
Sıkıyor muyuz şimdi tıraş köpüğümüzü?
Baba çalkaladım ben onları.
Tamam, ben de çalkalıyorum. Ne kadar koyacağız?
Ben ikisini de çalkaladım.
Ne kadar koyacağız?
Biraz çok koyalım. Pofuduk olsun.
Wow. Yeter mi? Bence yeter. Tamam.
Böyle slime.
Şimdi tıraş köpüklerimizi şöyle kenara alalım. Şimdi ben mavi yapıyorum arkadaşlar. Zeynep Ada da
Yeşil.
yeşil.
Şey unuttum.
Oo.
Babamla yine de ikisi de benim slime'ım değil mi?
Evet.
Ben ne yapıyorum?
Bu renkli yapıştırıcımız değil mi?
Hı hı.
Benimki sanırım masmavi olacak.
Benimki de hem yeşilli. Çünkü bak. Benim çok koyu. <laughs> Baba çok komik çıktı. Osuruk gibi. Ben sen ne kadar bitirdin? Ben hala bitiremedim.
Yardım etmemi ister misin?
Yok, bitirdim şimdi. Baba sesi çok komik çıkıyor. Ben şimdi karıştıracağım.
Başlıyor muyuz karıştırmaya?
Hı hı.
Evet, bu renkli slime jellerimizi de döktük.
Sıra karıştırmaya başlıyoruz.
Evet, bu çöplerimizi de alalım kenara.
Oy. Çok güzel oluyor. Benimki fıstık yeşili olacak.
Evet, sanırım.
Annem. Benimki fıstık yeşili oluyor. Benim. Bazı seninkinin rengi çok güzel. Oo, buradan yeşil çıktı.
Oo.
Bak benimkine bak.
Evet, beğendim.
Seninkini de beğendim ama.
Hmm.
Babamınki bebe mavisi, benimki fıstık yeşili oldu değil mi anne? Benimki biraz. Benim rengim kayboldu.
Senin sesin çok az çıkıyor şu an.
Neden?
Bilmem.
Baba benimki çok güzel oldu. Seninki de çok güzel. Seninki bebe mavisi.
Evet. <laughs>
Benimki de fıstık yeşili.
Oo, benim daha karışmayan yerlerim varmış.
Benim, benim her yerim karıştı. Baksana. Kolum acıyor ama.
Biraz fazla koyduk sanki.
Neyi?
Umarız yine başarısız olmayız. Seninkini de yapmamı ister misin?
Hmm, ben de o zamana kadar seninkini yapayım.
Karıştırmamı ister misin? Tamam, sen de benimkini karıştır. Ben seninkini biraz kuvvetli kollarımla biraz karıştırayım.
Oo! Seninki biraz daha mı yumuşak? Baba seninki çok yumuşakmış.
Ay, koluma sıçradı.
<laughs> Ben seninki yumuşacık, ben bunu karıştırırım.
<laughs> Batırdık her yere.
Ne? Tamam tamam. Oo anne az önce patates oldu. Baba.
Eğer bu videoyu bin, bin kişiden fazla izlerse biz bunun iki katı büyüklüğünde bir slime daha yapalım. Tamam mı seninle?
Evet. Hem de üç kat bile olabilir. dört kat bile. beş kat bile. En fazla on kat olur ama.
Hı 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 hı.
Değil mi baba? on beş falan olmaz. Hadi şimdi şeylerimizi ekleyelim. Sim.
Sim değil. Şimdi ne yapacağız biz? Slime'ımızı düzgün yapabilmemiz için annemizden ne bekliyoruz?
Heh.
Hayır, onu koymayacaksın. Bence annem bize talimatlar versin. Öyle yapalım.
Yo, ben biliyorum annem güveniyor.
Önce koyacaklarınızı koyun, onu en son boraks koyun.
Aha, aha. Hadi baba.
Onlardan ekleyecek miyiz?
Hı hı.
Ya baba geç.
Emin misin? Çok fazla olmamalı ama bence.
Evet.
Evet.
Bebe, bebe yağı parlak olması için, saç kremi yumuşak olması için, şampuan da.
Çok az. Yeter yeter.
Bunu istediğimiz kadar baba. Çok parlamasını istersek. Baba bana biraz daha sığ.
Parlaması için bebe yağı koyduk arkadaşlar.
Benim. Oy baba. Alır mısın kendisi?
Ben mavi alabilir miyim?
Benimki mavi.
Emin misin?
Ya baba ben mavi yapmıştım.
Yeşille başladın ya sen. Sonra değiştik. Ben seninkini karıştırmak için almıştım.
He doğru hatırladım ben.
Hatırladın mı? Sağ ol. <laughs> Teşekkürler.
Gibi hatırlamışım. Ama yine de o da benim slime'ım. Ben şampuan ekleyeyim. Yok saç kremi.
Evet. Çok az şampuan ekliyoruz. Şampuan ne içindi?
Bu. Ee, yumuşak olması için.
Çok az. Yeter.
Kıvamı tutmuyor bunlardan çok koyarsak.
Evet.
Kıvamı tutmaz.
Evet arkadaşlar. Adayı duyduğunuz gibi bunların kıvamı eğer fazla olursa kıvamımız maalesef tutmuyor.
Tutmaz.
Ben sim ekleyeceğim.
Evet. Benimki de birazcık daha olmaya başladı. Bu şeylerimizi katmadık. Boraks bu mu?
Hı, onu en son dedi bak annem.
Hmm, tamam.
Baba bak ben sim de koydum.
Öyle mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bu simler de parlaması için.
Onlar biliyor arkadaşlar baba.
Bak, tabaklarımızı gösterelim mi kameraya doğru?
Hı hı.
Tut. Getir.
Ben tuttum.
Getir getir birlikte. Oo, harika gidiyoruz.
Ay, ben biraz daha ekleyeceğim.
Ben sim fazla koymak istemiyorum. Çünkü çok parlamasını istemiyorum. Bir de elimize yüzümüze yapışıyor. Onların da elimize yüzümüze yapışmasını istemiyorum.
Bah. Ben daha sim koymayacağım çünkü çok fazla olmasın. Öyle de güzel görünmez. O baba seninki çok güzel gidiyor. Benimki?
Evet, senin yine yardıma ihtiyacın var mı karıştırmak için?
Yok.
Tamam.
Baba benimki de çok güzel fıstık yeşili oldu.
Ben yeşil rengi birazcık daha seviyorum maviye göre.
Ben de. Ben en çok yeşil rengi severim. Çünkü fıstık yeşili oluyor böyle slime'da katınca.
Hı. Evet.
Ama slime üçümüzün yani.
Sonra bu slime'larımızla en büyük paraşütleri yapmaya çalışacağız sizin için.
Yok ya.
Bakalım başarabilecek miyiz?
Bence başarabileceğiz. Çünkü çok güzel gidiyoruz. Ay ne güzel oluyor. Baba baksana benimkinde simler görünüyor içinde. Ama seninkinde de gözüküyor.
Evet. Bende çok az var. Birazcık daha ekleyebilirim sim.
Evet. Evet. O. Arkadaşlar şimdiden çok da koyabilirsiniz ama çok koyarsanız masalara yapışabilir. Elinize yüzünüze de sürmeyin. Slime oynadıktan sonra gidip elinizi yıkayıp slime'ları da yüzünü elinizi sürebilirsiniz. Yoksa mikrop kaparsınız. Baba dondurma gibi oldu baksana.
Evet. <laughs>
Hmm, slime hiç sakın yemeyin. Ne baba? Yiyeceğim sandım.
Hom. Çok canım, çok canım çekti ha.
Ben slime yiyeyim mi? Annem. Anne bak dondurma gibi. Benimki dondurma gibi krema.
Evet, sanırım ben kıvam olarak hazırım boraksımı eklemeye.
Ben de seninkine dokunayım mı?
Ben bir bak seninkine bakayım. Bakalım.
Ben de seninkine bakayım. Seninki çok yumuşak baba.
Evet, harika oldu.
Azıcık daha ekledim.
Bunların hepsini mi ekliyoruz?
Ne?
Bu boraksın hepsini mi ekleyeceğiz?
Hayır.
Benim elim her yerlerim köpük olmuş. Bunu yavaş yavaş mı koyuyoruz?
Anne.
Evet, azar azar.
Azar azar dökeceğiz. Baba ne yaptın? Kapağını kırdım.
Kapağı kırık gelmiş zaten. Şimdi birazcık ekledim.
Ay baba fıstık yeşil rengi çok güzel oldu.
Hı hı.
Benimkinin rengi ya. Anne benim dondurma gibi güzel. Hı? Ah! Akka!
<laughs> Ne oldu?
Akka!
Ağzıma mı değdi? Eyvah.
Akka!
Dur dur dur. Ben sileyim, ben sileyim.
Aa. Anne yalıyor.
Kimyasal maddeleri ağzımıza almamamız gerekiyor. Zararlı olabilir.
Hı hı.
Benim bak buramda olmuş.
Çok komik olmuş.
Hı hı.
Baba yardım.
Hızlı hızlı karıştırmanız lazım şu an.
Hmm, şu an hızlı olmamız gerekiyormuş.
Baba. Oo. Anne ben bunu hiç koymamış.
Olsun.
Şaka yaptım. Şundan koydum. Bunu koymuşum.
Karıştır karıştır.
Ben karıştırsana bir. Ne sen de gelsene bir. Gel ya.
Bayağı bir güç gerektiriyor sanırım. Biraz fazla koyduğumuz için kaplarımız küçük oldu. Elimiz ayağımız her yerimiz battı.
Ne birazcık daha ekleyeyim ya. Benim çok zor olmuyor. Tutmayacak gibi gözüküyor zaten. Şu an ele geçmedik ya.
Bugün ben zaten ele geçmiş gibi oldum. Her yerime bulaştı.
Abo baba. Anne gel gel. Karıştırmış.
Sen bana biraz ver, ben karıştırayım, geri vereyim sana.
Hop.
Videoya gel. Ya. Arkadaşlar annem videoyu görmek istemiyor çünkü karnı şişman. Anne konuşsana bir.
Karnım niye şişman?
Arkadaşlara bir şey de. Arkadaşlar ben niye gelemiyorum sence diye sorsana bir.
Tahmin edin bakalım ben neden gözükmek istemiyorum ekranda.
Çünkü karnı şişman. Şişman.
Anneşin karnı neden şişman?
Çünkü bebek var.
<laughs>
Her şeyi ben bildim. Arkadaşlar annem, annemin sesi az önce gelen sesi size söylüyoruz. Ses çok güzel çıkıyor. Baba dokunayım.
Hayır, şu an değil.
Anne dokunayım.
Oo baba benimki yapışmıyor.
Evet.
Seninkine dokunayım. Oo.
Benimki fena yapışıyor.
Oo baba seninki azıcık yapışıyor.
O zaman ben de mele geçeyim.
Hı. Bakalım. Baba tabağını temizle. Oo babamın eli hep yapıştı. Arkadaşlar şu anda tutmaya çalışıyoruz.
Sen de elime geçmek ister misin?
Hı hı.
Kaşığı alabilir misiniz?
Oo çok pofuduk olmuş.
İyice iyice yoğurman lazım elini.
Ee, masaya.
Daha tam hazır değil. Biraz daha yoğur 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 yoğur.
Bence bu da hazır değil hala.
Benimki az. Çünkü bak baba. Benimki çok pofuduk olmuş. Baba dokunayım.
Boraksın ne kadarını kullandığınıza bakabilir miyim?
Oh babam çok iyi.
Allah.
Baba.
Üstüme bulaştı boraks. Boynuma da bak.
Oo burana, bu, burana bile bir şey gelmiş. Bir şey sıçramış.
Olabilir. Evet, çok kötü kirlendik slime yaparken ama sanırım başarılı.
Peçeteyi çeker misin? Aa!
Eyvah!
Üstümüze yapıştı. Arkadaşlar çok pofuduk oldu. Lina izlemiş midir acaba?
Seni mi? Bilmem, belki de izler.
Hı hı. Belki izlemiştir. Saklambaç videosu da çekelim. Onlar çekmişti.
Olur. Olur.
Uhud.
Güzelce yoğurdun mu?
Hadi bak. Böyle. Çok pofuduk. Baba benimkine bak. Benimki güzel.
Ne eksik bende?
Baba biraz ben de seninkine biraz elime alayım.
Bir dakika durur musun?
Bir ver baba.
Hayır babacığım.
Yüzüne yapışıyor.
Yapışsın. Her yerime yapıştı zaten.
Baba bir ver ya. Denemek istiyorum.
Sen ne yaz koydun adada?
Kullanmıyor.
Ben neyi az koydum?
Simi.
Yok.
Duş jelini, şu bebe yağını.
Babam onları katmadı anne.
Duş jeli biraz daha böyle yumuşak olmasını sağlıyor.
Babam onları koymadı.
Ben duş jelinden hiç koymadım.
Duş jeli hangisi ki anne? Baba ondan koyman lazım.
Evet.
Yani.
Bakalım bizim slime'ımız nasıl
Şunu alayım isterseniz önünüzde.
Baba ben de bir seninkine kıvamına bakabilir miyim?
olmuş.
Sen merak
Yani, hadi sen de aç böyle gösterelim.
Tası ver bana.
ettim.
Hop. Hop.
Al baba.
Baba lütfen bir kıvamına bakmak istiyorum.
Tabii bakabilirsin. Şimdi verebilirim.
Ben şuradan temizleyeyim. Ama sakın slime.
Evet, boraksımızı da kullandık.
Dur şöyle bakayım bir hemen. Baba bu ne? Bu ne baba?
Babam ne yaptın?
Bu ne?
Ben de seninkine bakayım.
Benim çok
Hmm, seninki yumuş olmuş. Ver bakalım, ben birazcık daha deneyeceğim.
Seninki çok sert. Çok sert. Ha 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 ha.
Ada bacağını vurdu arkadaşlar.
<laughs>
Bizi kandırıyor mu anlamadım yani.
Ama anne vurdum gerçekten de. Aa, anne tuvaletim geldi. Neyse. Arkadaşlar ben yüzme kursuna gidiyorum. Gidenler buradan yorum at atabilir.
Evet. Yarın kursumuz var. Belki kursta da vlog.
Uyuyup uyanınca mı var?
Evet, kursta vlog çekeriz belki.
Ne?
Evet.
Ne vlogu? Tatil vlogu.
Hayır, tatil değil. Belki şey vlog yaparız.
Ne vlogu?
Kursa gittiğim bir gününü nasıl geçirdiğini arkadaşların görmek isterse.
Arkadaşlar.
Evet, siz de Adanın
Bakın benim paraşütüm geliyor.
tatil aman havuz videosunu görmek isterseniz alt yorum.
Havuz videosu isterseniz kırk beş yüz beş yıl sonra gelir.
Evet, yorumlara belirtirseniz çekebiliriz.
yüz beş yıl.
Hayır, hızlı çekeriz.
Tatil vlog mu? O zaman tatile hızlı gitmemiz lazım. Hadi gidelim tatile bugün o zaman. Hadi hazırlanın. Eşyalarınızı çıkartın arkadaşlar.
Evet, şimdi slime'larımızı ikimiz de kocaman bir kaldıralım.
Ben şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Hayır.
Ekrandan çıktın şu an sen ama. Seni görmüyorlar.
Evet, ada tepemize çıktı. Aşağı doğru indirirsen yan yana gelsin slime'larımız. Çömel.
Hmm. Peçete yapışacak. Anne peçete yanından alır mısın? Bak dokunayım.
Slime'larımız gayet güzel oldu.
Dokunayım, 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 dokunayım. Ben sert sert baba ya. Benim çok güzel.
Yo, yumuşattım birazcık.
Yok.
Evet.
Yok. Yine kavgaya başlamayalım mı?
Babanla beraber paraşüt yapın bence. Önce biriyle sonra biriyle.
Evet.
Hayır, karşı karşıya. Tamam ben yiyorum. Bak, pardon arkadaşlar. Ay.
Evet, mavi slime'ımız.
Biraz kaybettim de kendime.
Evet.
Özür dilerim.
Hadi gel bakalım, ilk benimkiyle yapalım.
Oo, bu ne?
Sen yandan tut, yandan yapacağız.
Anne benimki ne?
Yok artık.
Uuu.
Hı.
Yavaş yavaş. Çok hızlı çekersen patlıyor. Hızlı çekmememiz gerekiyor.
Benimkini hızlı çekme sakın.
Aha. Bunu küçük küçük almamız gerekiyor bebeğim. Bir şey eksik oldu ama ben tam anlayamadım neye eksik olduğunu.
Çünkü sen şu yumuşatmasından dökmedin şu şampuan.
Şampuan, şampuan da hiç koymadım sanırım.
Ondan koyman lazım.
Çok yavaş küçük küçük çekersek.
Çok kötü olmuş anne.
Çok yavaş, çok yavaş. Yavaş babacığım, çekersen yırtılır.
Sen yine paraşüt olmayacak.
Bir bırak bakalım. Bırak bakalım. Ben bırak, ben açacağım.
Birlikte yapacağız ona göre.
Hadi bakalım.
Yufka açılımı.
<laughs> Bir, iki, bir.
Üç, iki, üç.
Doing doing.
Dan dan. Bununla olmadı bakalım.
Ama benimkinde olur çünkü bak. Benimki çok yumuşak baba dokun.
Şimdi belki birleştiririz değil mi? Aa, seninki, <laughs> seninki çok güzel.
Hayır. <laughs> Babamız çok kötü anne. Bu açmayı dene.
Evet. Annen, annen onu kamera arkasında halledip gelecek şimdi. Hadi bakalım.
Benimkini hızlı çekebilirsin baba.
Evet.
Üç, iki, üç.
Bir, iki, bir. Üç, iki, üç mü?
<laughs>
<laughs> Çok komiksin.
üç, iki, üç. üç, iki.
Şaşırdın herhalde.
üç, iki, üç.
Üç, iki, üç.
iki, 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 üç, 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 iki, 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 üç.
Çok ya birazcık yavaş yavaş kendi açılsın, incelmesin. Bunda biraz fazla yapışkanımız eksik kaldı ya.
Ne oldu? Ne yaptın? Ne koydun anne?
Dur şeli koy.
Bir.
Arkadaşlar biraz daha batırdım galiba ben.
Dokunayım anne.
<laughs>
Çok koydum sanırım.
Yo, aslında toparladı yeri.
Alabilir miyim?
Ve ben babama vereyim.
Paraşüt buradan yan yana.
O baba.
Yan yanayken paraşüt pek olmuyor maalesef.
Evet. Çok güzel yapmak.
Benimki küçük olmuş bir de. Köpüğü mü az oldu acaba?
Yok artık. Benim de şundan eklemem lazım herhalde.
Çok azıcık şampuan. Hayır hayır, senin bir şeye gerek yok bence. Seninki gayet iyi.
Ya nasıl? Şundan bir tane ekleyeyim. Benimki yeşil.
Bozarsan ama bozulur bak, haberin olsun.
Bye. Azıcık dökeceğim, çok zaten çocuk. Abarttın mı?
Eyvah eyvah.
Bak taş köpüğünden biraz.
Babacım daha sıkmamalısın bence, çok olur. Evet, benimkinin niye yapış yapış olmadı? Şeydenmiş, şampuandanmış. Şimdi daha güzel oldu benimki.
Çünkü şampuan hiç koymadınız.
Hmm.
Ben de azıcık taş köpüğü ekledim arkadaşlar.
Bundan sonraki videomuzda Adayla Jenga.
Tatil vlog.
Abi tatile gitmiyoruz. Jenga. Jenga'da kapışacağız Adayla. Jenga challenge yapacağız.
Evet.
Evet. Şimdi bir paraşüt denemesi yapacağız.
Böyle oynamamız lazımmış anne.
Sen niye vıcıklaştırdın onu?
Gıcıklaştırmadı, bozuldu bu.
Baba dur, kolunu çek.
Evet.
Dur.
Birazcık daha. Biraz şey olsun, bıraksın kendini, gevşesin. Bir, iki,
Bir, iki,
Beş.
üç.
evet.
Beş.
Oh. <laughs>
Evet. Dur. Maviye koy onu. Hop. Şimdi alabilir miyim onu?
Hayır, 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 hayır.
Ben de birazcık onu yoğurabilir miyim?
Benimki. Benden ama.
Evet, bugün slime'ımızı bu şekilde gerçekten çok güzel yaptık. Biz şimdi videomuzu sonlandırıp Adayla paraşüt yapmaya devam edeceğiz.
Hayır. Hayır baba ya, sonlandırmayalım.
<laughs>
Ben şundan da. Ben şundan da.
Daha bir şey katmayalım. Hadi arkadaşlarına veda edelim.
Ben yumuşatmadan.
Arkadaşlarına veda, arkadaşlarına veda edelim. Veda konuşmanı yapar mısın?
Bekle. Şunu da sıkayım azıcık. Çok az. Mini minnak. Mik miknak. Mik miknak. Lütfen arkadaş.
Evet arkadaşlar, Ada videoyu bitirmek istemiyor bugün.
Aa, çok koydun.
Zaten yumuşatmak için. Yok.
Çok çok yumuşak oldu ama.
Zaten yumuşak seviyor.
Yok.
Bozulmaması için, bozulmaması için arkadaşlarına video videona veda eder misin?
Arkadaşlar babam benden alıyor ya. Böyle istemiyorum.
Ada slime'ını bozmaya karar verdi.
Evet, Adanın slime'ı birazdan bozulacak. Madem öyle, benimki de bozuldu bile şampuan gelince. Evet, gördüğünüz gibi slime ne hale geldi.
Tabii ki. Benimki kötü hale gelmedi.
Tamam, hadi görüşürüz diyelim.
Bay bay arkadaşlar. Civcivler. Bugün videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Kanalımıza abone.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, videoyu beğenmeyi ve çekmemizi istediğiniz videoları belirtmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.
El salla.